Selamun aleyküm. Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ben bu yazdıktan.
Efendim kızım? Bak.
Ben bu yazdıktan.
İşte Presa Canario'nun kendine güvenen hali. Efendim kızım.
Ben bu yazdıktan
Ama oraya çıkma. Hayır. O öbür taşa atlama bak. Belki suya düşersin.
Ha?
Belki dikkat etmezsin, suya düşersin yanlışlıkla.
Ben.
Ha, ya. Hey.
Tamam.
Evet, bak bir tane başka bir presa vardı. Şey başka presa diyorum. Başka bir tane köpek vardı. Hı. Buraya gel. Gel kızım buraya. Tamam. Tamam, yok bir şey. Ne yapmaya geldik biz bugün? Bisikletlerle, köpekle, kızımla gezmeye.
Ben çişim geldi.
Ne?
Çişim geldi. Bu nereye yapan?
Çişin geldi nereye? Burada bir yere yapamazsın ki.
Yok.
Arkadaşlar şuradan da başka köpekler geliyor. Alo. Hey hey. Hey. Şşt. Hey. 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 <laughs> Ne oluyor kızım ya? Ne oluyor?
Baba sen de bak. Ben biraz köpeğini baba.
Bak hala daha o korumacı tavır var ya. Hop.
Allah!
<laughs> Bir daha söyle. Arkadaş duruşa bak ya. Kuyruk havada. Her zaman. Aa, dokuz aylık olduk.
Baba çıktım. Baba çıktım.
Bakayım o nereye gidiyor? Sen cezalısın, orada kal. <laughs> Tamam, biraz daha çıkaracağım.
Çıkmıyor.
Yavaş. Hayır, düşersin.
Baba çıktım.
Ada lütfen düşersin ama.
Baba çıkmak istiyorum.
Çıkmak mı istiyorsun? Dur.
Baba kocaman böyle çıkar.
Hı?
Baba kocaman böyle çıkar.
Bak. Bak bak bak. Kalesi kaldı Ada. Ada kaldı, ne yapacağız? Dur. <laughs> Beni seviyor musun? Ne kadar ama?
İki.
İki seviyorsun.
Ya.
Hani iki çok mu oluyor, az mı oluyor?
Çok.
Çok oluyor. Tamam.
Eli, eli tamam.
Yıkadın mı ellerini?
Ya.
Ha?
Ya.
Tamam. O zaman ben seni çıkartayım.
Ay, zaten çıkardım.
Ha? Dur dur. Bir dakika. Bak bir dakika. Böyle elimi tut.
Hadi bu. Ya.
Gel. Buradan böyle. Atla kızım, hop. Buradan çıkabilecek misin?
Ya.
Bakayım. Heh. Hı.
Baba hadi buraya gidelim.
Nereye gidelim?
Buraya.
Orada ne var ki? He?
Çok var.
Hmm.
Öbür bisikletini getirelim mi senin bir dahakine Ada?
Ya.
Değil mi?
Ya.
Bununla yokuş aşağı giderken güzel oluyor da. He?
Buna.
He.
Hadi gidelim baba.
Hop. He. Arkadaş ne zaman şu videoyu açsam bu köpek yeminle bak durduğu yerde durmuyor Ada. Bak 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 bak. Nasıl havayı kokluyor. Değil mi? He. Arkadaş bak hani belli bir çapı var. O çapta orada takılıyor sürekli. Hadi sen şöyle bir sür gel bakayım şunu. Hem seni de çekeyim videoya.
Tamam.
Hadi kızım benim.
Hadi gel. Hadi.
Hadi kızım. Kaldır ayakları. Kaldır ayakları. Aferin.
Gel.
Gel. Tabii ki gelebilirsin.
Baba.
Efendim.
Buraya.
Tamam.
Hadi gidelim baba.
Ama orada ne var kızım?
Köpek.
Lan oradaki köpekler gitti artık. İşte eve götürdüler oradaki köpekleri.
Ben buraya baktım nerede?
Hı?
Buraya baktım. Buraya gidiyorlar bak.
Hı.
Bu gidiyor.
Tamam hadi ben de bisikletimi elime alayım o zaman. Değil mi kalesi? Gel. Gel bakayım. Evet, şimdi tek elle artık bunu ne kadar bağlayabilirsek şöyle. Arkadaş hani amatörler var. Biz amatörün de amatörü. Ay, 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 ay. Nasıl bağlasam, nasıl bağlasam acaba? Hı. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Gel buraya bakayım. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Dur. Hayır, dur. Dur kızım. Dur böyle. Dur. Şşt. Bekle. Tamam bak bekle. Dur. Bak şöyle şuradan. Ada biz şimdi başka nereye gideceğiz? Oraya gideceğiz ondan sonra kızım. Tamam. Hadi bakayım bir hop. Dur dur dur. Aa bak. Pedala takıldı. Hı? Hı. Kalesi adanın yanına, adanın. Ada bak burada hadi. Hadi burada. Bunu alıştırdık böyle bisikletle gezmeye. Hı. Aa evet bak şurada köpek parkı var. Daha doğrusu köpek yani eğitim yeri gibi bir şey böyle. Ee, insanlar belli bir ücret karşılığı geliyorlar buraya. İçeriye giriyorlar. Hadi gel bak bakalım.
Ya.
Sahipleriyle beraber işte hani buraya, burada daha doğrusu nasıl dur kalk otur yat kalk falan filan onlar öğretiliyor köpeklere.
Baba, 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 bakın.
Bu kadar, şu kadar küçücük bir alan. Şurası içerisi ofisi bir şeyleri.
Neden gidelim?
Evet, bizim bacaksız nasıl çıkıyor bakıyor. Bisikleti yere yatırıp değil mi? Boyun yetmiyor oradan bakmaya. Ha? <laughs>
Ben düşünelim.
Ha?
Buraya gidelim.
Nereye gidelim?
Buraya.
Kızım orada bir şey yok ki ama.
Bak. Burada gidelim.
Al işte.
Çok güzel.
Ha. Hayır.
Buraya gidelim. Biz baba ben gidelim.
Buradayım. Hı.
Biz baba gidelim.
Gidiyoruz.
Ben gidiyorum.
Gidelim kızım.
Bak gidelim.
Evet arkadaşlar bayağıdır uğraşıyoruz bununla, bakalım.
Eve gidelim.
Nereye?
Eve.
Hani e, buraya gidiyorduk. Vaz mı geçtik?
Yok.
E tamam dönüyoruz o zaman. Hadi dön kalesi. Dön.
Ben gidiyorum eve.
Bak. Hadi ada nerede ada? Hadi koş. Hayır oraya değil. Adaya adaya. Adaya dönüyoruz. Dön. Dön. Geriye dön. Dön bakayım geriye. Aferin. Aferin. Hadi kızım. Hı. Hadi bak gel. Böyle hop. Gel. Hadi koş. Koş. Bak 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 bak. Oo, az kaldı çarpıyorduk. <laughs> Bir de bu huyu var. Şimdi benim kız gidiyor önden. Ya onun hani illa onun peşinden gidecek. Deli oluyor.
Baba.
Dur. Efendim? Aa, karşıdan bir tane pitbull geliyor. <laughs> Hadi yürü.
Baba çok yoruldum.
Efendim kızım.
Çok yoruldum.
Çok? Ne yaptın anlamadım.
Tamam.
Yoruldun mu? Tamam hadi gidelim o zaman evimize.
Ben burada biraz çok oynayalım. Biraz gidelim.
Ama şimdi ben anlamıyorum ki, hem yoruldum diyorsun hem de biraz daha oynayalım diyorsun. Hangisini yapacağız?
Hmm.
Lan hadi gidelim artık eve. Hadi bak yemek saatimiz geliyor.
Hmm.
Akşam yemeği yiyeceğiz, tamam?
Hayır yemedim.
Hadi gel. Hı?
Hayır, hayır.
Hadi kızım.
Ben evden çok yoruldum.
Tamam o zaman bir bay bay yap. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Ha?
Görüşürüz. Baba.
Evet arkadaşlar, herkes iyi baksın kendine. Kalesi. Bak. Ha bak gerçekten var ya hani hakikaten bu Presa Kanaryolar havayı kokluyor ya. Hadi arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Baba.